İstanbul'u olası bir depreme hazırlamak için çalışmalar sürüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki İstanbul'da yürütülecek Yarısı Bizden kampanyasına ilişkin merak edilen 8 sorunun yanıtını paylaştı.
Türkiye'nin deprem ülkesi olduğunu acı gerçekle öğrendik. 6 Şubat Kahramanmaraş merkezi depremler gösterdi bu gerçeği. İki büyük depremin ardından depreme dayanıklı şehirler için kollar sıvandı. Özellikle deprem riski taşıyan İstanbul'da kentsel dönüşüm ülkenin en önemli gündem maddelerinden biri haline geldi. Bu bağlamda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın duyurduğu Yarısı Bizden kampanyası önemli bir adım olarak öne çıkıyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki sosyal medya hesabından kampanyaya ilişkin tüm detayların bulunduğu bir videoya yer verdi. Kampanyaya ilişkin merak edilen 8 soru cevaplandı. Buna göre en çok merak edilen soruların başında konut için ne kadar hibe ve kredi verileceğiydi. Bakanlık yarısı bizden diyor ve hak sahiplerine yarı yarıya destek geliyor. Hak sahiplerine bir konut için 700 bin lira hibe, 700 bin lira kredi ve diğer her konut için 1 milyon 400 bin lira kredi verilecek denildi. İş yeri için de destek yarı yarıya olacak. Bir iş yeri için 350 bin lira hibe, 350 bin lira kredi ve diğer her bir iş yeri için 700 bin lira kredi verilecek. Hak sahiplerine kredi verilirken gelir ve kredi puanına bakılmayacak. Kiracılara tarihte ilk kez destek sağlanacak. Dönüşüm sürecinde bir ilk yaşanacak ve kampanya kapsamında taşınmazı kullanan kişiye bir kereye mahsus 100 bin lira taşınma desteği verilecek. Dönüşüme girecek evde ev sahibi yaşıyorsa ev sahibi, kiracı varsa kiracı bu desteği alacak. Ödemeler hak sahibi adına yükleniciye yapılacak. Bakanlık ödemeleri yapıdaki hak sahipleri adına hak sahiplerinin anlaştığı yüklenicinin Emlak Katılım Bankası'nda açacağı vadesiz hesabına 4 taksitle yapacak. Ödemeler ruhsat tarihinden itibaren 24 ay sonra başlayacak. Yani vatandaş riskli yapısını yenileyip güvenli konutuna geçtikten sonra ödemelere başlayacak. Böylece konutu dönüşüme girecek vatandaş dönüşüm sürecinde hem kira hem kredi taksiti ödemek zorunda kalmayacak. Projedeki bağımsız bölüm sayısı veya inşaat alanının mevcut bağımsız bölüm sayısı veya inşaat alanının 1,5 katını geçmesi halinde kampanyadan faydalanılamayacak. 1 Nisan 2023'ten önce yeni yapıya ilişkin yapı ruhsatı alınmışsa kampanyadan faydalanılamayacak. Ruhsat alındıktan 2 yıl sonra ödemeler başlayacak olup 10 yıla kadar vade uygulanacak. İlk yıl taksitlerde faiz uygulanmayacak. Sonraki yıllarda ise kalan borç miktarı her yıl Ocak ayında yıllık tüfe artışının yarısı oranında güncellenerek kalan taksit sayısına bölünecek.